Şimdi o geceye gireceğiz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin hemen önünde kaydedilmiş bir görüntü var. Görüntüyü Mobese kaydetti. Kayıtta ilginç olan aniden kadraja girip kurşun yağmuru altında korkusuzca yürüyen biri. Aksakallı, cübbeli, bastonlu bir dedi. Dikkatle bakın bu görüntüye. Ne görüyorsunuz? Kaos mu çekiyor ilk bakışta dikkatleri yoksa yerde yatan yaralılar mı? Vatan hainleri geçemesinler diye yola bir duvar gibi örülmüş kamyonları görmemek mümkün değil. Ölümü görmemek, şehit kanıyla daha da kızıla boyanan bayrağı görmemek imkansız. Evet, tüm bunlar var kayıtta. Kurşunlardan sakınanlar da var, sakınamayıp şehadeti tadanlar da. O korkunç gecede kayda geçti bu görüntü. İstanbul'da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin hemen önünde Saraçhane'de kaydedildi. Görüntüde ses yok ama duymak isteyene her şey duyuluyor. Mesela kurşunların sesi geliyor insanın kulağına. Şehitlerin şehadet evvelinde haykırdıkları kelime-i tevhidler, kelime-i şehadetler duyuluyor. Selalar duyuluyor. Her ayrıntı var kayıtta. Ama bir de kul sıkışmazsa hızır yetişmezmiş misali var. Şimdi biraz daha dikkatli bakalım o ana. Orada bir dede var. Elinde baston, üzerinde cübbe, yüzünde aksakal. Görüntü pek net değil ama dede net. Yürüyor. Elinde bastonu hızla yürüyor. Dedik ya kul sıkışmazsa hızır yetişmez misali yürüyor dede. Kurşunlar milletin üzerine sağanak gibi yağarken ve herkes yerdeyken o eğilmiyor. Kurşunlardan sakınmıyor, kaçmıyor, korkmuyor elinde baston, yüzünde ak sakal, üzerinde cübbe, o dede yürüyor. Şimdi biraz daha dikkatli bakalım o ana. Mobese önce uzak açıda, sonra yaklaşıyor. O dede kayda aniden giriyor. Sanki sonsuzluktan gelmiş gibi. Kullar sıkışmış da yetişmeliymiş gibi. Birden beliriyor dede, birdenbire beliriyor. Ve yerlerde yatarken insanlar, kurşunlar sağanak gibi yağarken o yürüyor. Sadece yürüyor. Dimdik, sanki Çanakkale'de yürüyor, cephede. dilinde duasıyla insanların arasından geçip gidiyor. Kurşunlar ona uğramayacak belli ki bunu biliyor. Yürüyor dedi. ardında sorular bırakarak. Sen kimdin dede? Neden korkmadın? Neden eğilmedin? Kurşunlar yağarken o gece sağanak misali nereden bildin hiçbirinin sana değmeyeceğini? Bu kısacık görüntünün akla getirdiği onlarca hatta belki yüzlerce soru var. Sen kimdin dede? Kim gönderdi seni oraya? Nasıl yürüdün kurşunların ördüğü o çelik zırhtan duvarın içinde korkmadan? Nasıl yaptın bunu? Anlat bize. i'm not